Ne oldu sana? Ne zamandan beri ağrın vardı?
Yaklaşık bir, bir buçuk senedir ağrı vardı. Ben bunu yaklaşık 10 aydır hissetmeye başladım antrenmanlarda.
Bir buçuk.
Spor yapıyorum.
Siz vücut geliştirme yapıyorsunuz. Ben sana da baktım internetten bayağı herhalde senin de dereceler falan da varmış galiba.
Var var. Dünya, kainat hepsinin şampiyonluğu var.
<laughs> Ya sen oğlanı da yetiştirmeye çalışıyordun ama biraz herhalde ağır yüklendin oğlana.
<laughs> Evet. Ya ağrı var diyordu bir yıldır. Ben de işte tembellik yapıyorum muhtemelen. Genç.
He.
Antrenmanlardan kaçıyor diye düşünüyordum. Son zamanlarda bayağı arttı ağrısı.
Artık gece uyutmamaya başladım.
Artık gece uyumuyor. Gece kalkıyorum bakıyorum eline krem sürüyor. Muhtemelen bunu yapmaz diyordum herhalde göz boyamak adına. Öyle fark ettik. Bayağı ilerlemiş.
Biraz öyle biz gençlere öyle yaklaşıyoruz aslında hani tembellere.
Gerçekten evet bu hatayı yaptığımı anladım.
Benim yapımda da var işte, işten kaçmak için bahaneler uyduruyorum genelde.
<laughs> Ben de
Ben
<laughs> Aynen.
şimdi ne oldu ondan sonra? Ne tespit edildi sizde?
On, Ondan sonra doktora gittik. İlk etapta kemik çürümesi, kienböck olma ihtimali olduğunu söyledi doktor.
Hı.
Bu o dönemlerde de pandemi yeni başlamıştı virüs. Doktor MR falan çektiremedi. Kremler yazdı. Dedi ki bunları kullan. Bir ay boyunca geçmezse tekrardan gel. Geçmedi, tekrardan gittik. Bu defa teşhis kondu. Kemik çürümesi diye.
MR'da o baya, ama sen bayağı gecikmişsin artık yani hani bir sene de geçmişti.
evet. Zaten biz Kartal Eğitim Araştırmaya gittik.
Aynen.
Oradaki hoca dedi zaten. Yani burada yapsak sabitleriz artık. Bayağı ilerlemiş dedi. İyi bir doktor bulun dedi. O tavsiyeyi o verdi hocam. Yani doktorun kendisi verdi. İyi doktor verin en azından hareket kabiliyeti. Bizde dedi kısıtlanır, çok kısıtlanır biz yaparsak.
Dondurma ameliyatı önerdiler.
Aynen.
Dondurma ameliyatı evet onun için.
Hatta vida yerleştireceğiz dedi. Ben onu çözemedim hala. Hareketi kısıtlanacak ama az da olsa kullanabilecek dedi.
Şimdi sen kaç gün önce ameliyat oldun?
Salı günü 3 gün önce oldu. 3-4 gün önce.
Ha, 3 gün oldu. Sana ne tür bir ameliyat önerdik?
Çürüyen kemikle beraber yandaki iki kemiği de aldınız. Sıralı sıra kemik aldınız.
Hı hı. Sıralı kemik alma ameliyatı yaptık.
Aynen.
Şu an ilk gün ağrın oldu ama değil mi bayağı?
İlk gün oldu. Ha, beklediğim kadar.
Nasıl ameliyat oldun? Koltuk altından uyuşturduk değil mi seni?
Aynen, koltuk altından uyuşturdunuz. Hatta bayağı korkuyordum hocam. Siz de söylediniz yani şey korkmana gerek yok diye.
Hı.
Ki
İlk başta biraz aslında mızıldadın ama.
aynen, ondan sonra alıştım, sesimi çıkartmadım.
<laughs>
Yattım izledim sadece ben.
Evet, ne gördün orada ekranda?
Ya siz kamerayla girdiğiniz için ekrandan izledim az da olsa.
Ha, ne görüyordun?
Ya bir kemik baskı yaptığı için, uzun kemik baskı yaptığı için zaten oluşmuştu.
Hmm, hı hı.
Hem onu düzelttiniz, hem oradaki kemikleri aldınız.
Anladım.
Ben çok detaylı görmedim. Biraz canlı tablo olduğu için gözümü kapattım.
Peki, iyi, tamam. Ondan sonra ameliyattan sonra kaçıncı saat ağrın başladı?
İlk 6-7 saat içerisinde başlamadı. Uyuşukluğu yeni yeni geçmeye başlamıştı. Ve hafif sızlamalar oluyordu. O da normal olarak gelmeye başlamıştı. Yalnız akşam iyicene ağrımaya başlamıştı. Zaten hemşireler sağ olsun bayağı bir ağrı kesici verdiler. O fazla acısını hissetmedim o zaman.
Ertesi gün pansuman yaptın, çıktın.
Aynen.
Ne dedik sana?
Bol bol hareket ettir. Hatta direkt hareket ettirmeye başla.
Hiç alçı yapmadık değil mi? Sabitleme şey
Aynen, sadece sardınız. Hatta bunu şaşırdım nasıl böyle sardınız diye.
biraz kalın.
Biraz daha kalındı ama bu bayağı rahat çünkü.
Evet. Bir oynat bakalım parmaklarını.
Şu an
Ertesi gün oynatmaya başladın mı parmaklarını?
aynen. Parmakları akşamda da hafiften oynatmaya başlamıştım. Yalnız ağrı olduğu için oynatamıyordum.
Bu kaçıncı günü? Üçüncü gün değil mi?
Bu üçüncü günüm. Aynen.
El bileğini de oynatır mısın?
Şu an el bileğimi rahatlıkla oynatabiliyorum.
Yukarı kaldır.
Şu şekilde. Hiçbir problem yok.
Kendi kendine yap bakalım.
Kendi kendime elim şiş olduğu için fazla kaldıramıyorum galiba.
Tabii ama fena da değil yani. Hani eskiden bu hareketleri hiç yapamıyordun herhalde ameliyat
Evet. Çok iyi. Evet.
Yok, bu kadar indirip kaldıramıyordum.
önce.
Yani aynen.
Sabitlenmişti artık. İndiremiyorduk, kaldıramıyorduk.
İyicene yani en fazla şöyle oynuyordu yukarıya aşağıya doğru.
Neyse yine hani ben içeride de söyledim babana da şimdi söylüyorum sana kızmasın. 6 ay boyunca yüklenmeyeceğiz.
Tamam.
Yani hani sadece çatal, kaşık, bıçak kullansın.
Evet.
Başka böyle tabak en fazla ağırlık olsun.
Sağlık kaybedilince kıymeti anlaşılan bir şey olduğu için
Ha,
Hocam
evet.
işte yani hala dondurma ameliyatı ihtimali var demeyelim.
İhtimali var.
Hani ileride sorunları olursa ona dönme şansımız var.
Yok. Anladım.
Ama hiçbir zaman ona şu ana kadar yaptığımız ameliyatlarda dönmedik ama her zaman hastalara bunu söylüyorum.
Evet.
Ya bak yani ileride eğer herhangi bir sorun olursa o her zaman elimizin altında.
Evet.
İlk başta dondurmadan bir harekette el bileği sağlayalım.
Tabii tabii.
Ondan sonra
Yani bunun değeri hiçbir şeyle ölçülemez.
evet, ondan sonra bakarız diye.
Evet.
Şimdi sen çekilen videolardan buldun beni.
aynen
Evet.
Ben şimdi yani hani belki insanlar, yani ben bunu özellikle çekiyorum çünkü çok agresif bir ameliyat.
internetten buldum.
Yani orada kemik sıranın hepsinin
Evet.
Aynen.
çıkartılması aslında bunu kabullenmek bana yani direkt de güvendiniz, kabullendiniz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz hocam
Araştırdık hocam.
Aslında
Biz teşekkür ederiz.
aslında.
Kardeşim de Elazığ'da sağlıkçı.
öyle mi?
Oradaki hocalar demişler hiç direkt. Yani zaten alternatif olmayan bir hoca demişler sağ
Tavsiye etmişler direkt.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
olsunlar. Evet.
Ama yani hani sonuçta el bileği hareketlerini sağladık. Üçüncü günde eski ağrıları geçti ama bunu korumak da lazım.
Evet. Tamam.
Hani hemen kullanıyoruz diye köküne kadar yüklenip ondan sonra sorunla karşılaşmayalım. Şu oturması en az 3-6 ay sürer.
Tamam.
3-6 ay boyunca elinin şişliği inmesi için hep yukarıda taşıyacaksınız.
Hı hı.
Tamam.
Hiç aşağı indirmeyeceksiniz.
Sürekli elimi bu şekilde dolaşıyorum evde ben de.
<laughs> Biliyorum çok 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 iyi olmuş aslında hani o bir yöntem.
Hintli şeyler gibi.
<laughs> İnşallah da ağrın olmaz. Kullanmaya devam edersin.
Yani şu an çok memnunum hocam. Ne kadar teşekkür etsem azdır.
İnşallah her şey yolunda devam eder. Geçmişler olsun. Ya bugün memlekete göndereceğim.
Evet.
Orada pansumanları devam edersiniz. Fizik tedaviye gidebilirseniz gidin.
Tamam hocam.
Bir sonrasında tekrar telefonlaşırız. Kontrole gelme olmazsa da
Geleceğiz hocam.
Tekrardan geleceğim bir hafta 10 gün içerisinde.
Burada şey ayarladım, evet.
ya işte tamam ya, illa nerede oturuyorsunuz siz?
Tanıdıklar vardı. Aha.
Çekmeköy'de.
Çekmeköy'de.
Çekme.
Anadolu yakasında.
Ha o zaman sorun.
Şey olarak Batman'dayız.
Ha Batman'dasınız da işte yani Batman'a gidecekseniz o kadar yol gidip gelinmez.
Batman'dayız, evet. Evet.
Hani bana videoyla gönderebilirsiniz.
Aha. Ha, olur.
Ha o da olabilir yani. Hani illa gelmek zorunda değilsiniz.
Evet. Tamam hocam.
El bileği videolarını gönderirsiniz. Yeter.
Pansuman kaç günde bir olsun hocam?
3-4 günde ne kadar yaran var bu arada?
Hocam ufak. Şurada bir nokta var. Şurada hafif çizik gibi bir şey var. İki dikişli. Nokta bir dikişli. Şurada da şu kadar ya var ya yok.
Küçük bir yaran var.
Ufak bir yara var.
Tamam.
Orada da 4-5 dikiş falan vardır herhalde.
Tamam.
Aksamadım oraya.
Geçmişler olsun.
Teşekkürler hocam.
İnşallah başka sorunla karşılaşmadan iş devam eder.
İnşallah.
Fizik tedaviye ne zaman başlasın hocam diye önerirseniz.
Hemen bir iki gün sonra başlayabilir.
Bir iki gün sonra başlayalım.
Zaten aslında kendisi yapmış bayağı, daha da açılabilir.
Yok yok, sürekli hareket ettiriyor.
Yok yani tam tam harekete ulaşsın diye aslında, yani inşallah daha da iyi olur ama şişini şişirmemeniz lazım böyle çok hareket ederken.
Anladım. Tamam.
Hep devamlı eli yukarıda olacak. İlk 3 ay böyle. İnşallah her şey yolunda gider.
Çok teşekkürler hocam. Sağ olun.
Geçmişler olsun.
Sağ olun hocam.